Merhaba arkadaşlar, günaydın. Haftaya başlarken geçen haftadan kalan halka arz hisselerimizi takip etmeye devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere tavan serisi devam eden halka arz hissemiz yoktu. İlk önce açılışa bakalım. Bugün sabah açılışında Dofer Yapı 0.8 artıda açtı. Meka Beton artı 3'te açtı. Tab Gıda eksi 0.70'te açtı ve VRGO eksi 0.03'te açtı arkadaşlar. Gidişata göre aslında halka arz hisselerinde toparlama seviyeleri var. Bakın. Tab Gıda halen sabit gibi. VeraGO toparlamaya başlamış gibi. Artı 1'e geçmiş bakın. Meka Beton artı 9'da tavana gidiyor. MHRGO artı 1. Dofer Yapı artı 1.5. Şurada Tarkim'e gözümüz ilişiyor. Artı 8'de arkadaşlar biliyorsunuz. Tarkim'de SPK'nın verdiği tedbir kararları bugün kalkıyor. Bakalım tavan serisi devam edecek mi bugün? Ve bugün ayrıca yeni halka arz hissemiz, yeni işleme başlayacak halka arz hissemiz Turex Turunç Madenciliğin işleme başlama tarihini takip edeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir de canlıdan bakalım. Canlıda Meka Beton tavana gidiyor. Gayet güzel. Tarkim artı 6'larda 7'lerde kendisini toparlayacak gibi görünüyor. Hatsan Gemi artı 7'lerde arkadaşlar. Onda da sıkıntı yok gibi görünüyor. Diğer halka arz hisselerimiz ne yazık ki halen kendini toparlamış değil. Biz buradayız. Takip edeceğiz. Özellikle dediğimiz gibi yeni halka arz hissemizin işleme başlama tarihini ve Tab Gıda'nın gidişatını, performansını takip edeceğiz. Görüşürüz tekrar.